Bu bölümde operatörleri göreceğiz. Operatörler bir programlama dilinin, dolayısıyla bir programın olmazsa olmazlarıdır. Bilgisayarın, dolayısıyla bir programın asıl amacı aslında hesap yapmak. İşte biz de kodda hesap yaptırmak için genelde operatörleri kullanıyoruz. Şimdi burada aslında temel operatörlerden ve nasıl kullanıldığından bahsetmek istiyorum. Yoksa bir sürü operatör var ama hepsini sırası geldikçe göreceğiz. Şimdi şöyle bir şey yapıyor, yapmak istiyorum. Şimdiye kadar öğrendiğimiz bilgiler çerçevesinde örnek üzerinden giderek operatörlere bir göz atmak istiyorum. Şimdi değişkeni nasıl tanımladığımızı artık biliyoruz. Örneğin sayısal bir veri tutmak istediğimizde ne yapıyorduk? Örneğin tam sayı yapmak istediğimizde integer, int. Şimdi mesela bir int tanımlayalım. Int, özür dilerim. Int mesela player health tutalım. Bu, de, e, bu değişkene değer atamak istediğimizde ne yapıyorduk peki? Mesela burada tanımladık. Start'ta bir değer atayacağım. Player health eşittir koyuyorduk. Mesela yüz. İşte buradaki eşittir aslında bir operatör. Bu değer atama operatörü. Bir değişkene değer atamak için eşittir kullanıyoruz. Peki mesela düşman karakter oyuncuya zarar verdi ve oyuncunun canını azaltmamız gerekiyor. Ne yapmamız gerekiyor? Player health'e aslında yeni bir değer atamam lazım. O yüzden yine eşittir koyuyorum. Ama ne kadar mesela atıyorum her vuruşta bu on azalsın istiyorum. Çok basit, ne yapmam lazım? Player health'ten on çıkartıyorum. Sonra da noktalı virgül koymayı unutmuyorum. Şimdi bura biraz karışık geliyor olabilir. Player health eşittir player health eksi on demek. Aslında şu önce bu tarafı çalıştırıyor. Player health eksi onu hesaplıyor. yüz eksi on doksan. Sonra bu değeri player health'in yeni değeri olarak atıyor. Aynı şey toplama için de geçerli. Bölme yapabilirim. Bölme için slash koyuyoruz. Çarpma için de yıldız. Tekrar çıkartalım biz. Şimdi bunun bir de kısa yolu var. Player health eşittir player health eksi on gibi. Yani kendisinden bir değer çıkartıyorsak şunu da yapabiliyoruz. Burayı silip eşittir değil eksi eşit. Yani az öncekiyle aynı bu. Eksi eşit on demek player health'ten on çıkart ve sonucu tekrar player health değişkenine ata demek. Eksi eşit gibi aynen artı eşit var. Bölü eşit var. Çarpı eşit var.
Hepsi benzer. Peki şunu düşünelim mesela. Diyelim ki düşman karakter ne bileyim yumruk atınca mesela on azalırken kılıçla vurunca otuz azaldığını düşünelim. Bunu nasıl yapabilirdik? Beraberce yapalım. Burada bir değişkenler tanımlayalım önce. Mesela yumruk için on değeri verelim. Ee, kılıç için de mesela otuz değeri verelim. Şimdi ben burada on çıkartmaktansa mesela yumruk atıldığında ne yapmam lazım? Player health'ten punch'taki değeri çıkartmam lazım. Hatta bunu yazalım. Debug nokta log player health diyelim. Sonra bir de mesela kılıçla zarar almış olsun. Bu durumda da player health eksi eşitliğine bu sefer sword diyorum. Yine yazdıralım. Şimdi bakın bir değişkenden başka bir değişkenin değerini çıkartmış oldum. İsterseniz bir görelim nasıl çalıştığını. Çalıştırıyorum. Bakın önce yüzden doksan çıkarttı, sonra altmış çıkarttı. Dilersen bunların punch'la sword'un ne kadar e, olduğunu buradan ayarlayabiliyorum. Ne, değerinin ne olduğunu. Mesela yumruğa beş, beşe çektim yumruğu diyelim. Bu sefer doksan beşe altmış beş yazacak. Evet, doksan beşe altmış beş yazdı. Çıkartma, toplama, çarpma, bölme bu şekilde. Basit işlemler. Ee, bir özel bir durum var. Genelde biz programlamada şunu çok sık yapıyoruz. Sayısal bir değişkenden bir çıkartma ya da sayısal bir değişkeni bir arttırma yolunu çok kullanıyoruz. Yani bir arttırma, bir çıkartma. Bunun için kısa bir yol yapmış C Sharp. O da şu: player health mesela artı eşit bir demektense şimdi player health artı artı koyabiliyorum. Şimdi bu şu demek: player health'in değerini bir arttır. Bir de şöyle bir hali var. Artı artı player health var. Önüne koydum. Bu şu anlama geliyor. Burada e, şöyle anlam kazanacak bu. Debug nokta log player health artı artı yaptığımda ve debug nokta log artı artı player health'leri baktığımda göreceğiz. Aslında şunu yapıyor. Burada yazacağı şey player health'i yazıyor. Player health'in o anki değerini sonrasında bir arttırıyor. Burada ise öncesinde bir arttırıp bir arttırdığı değeri yazıyor. Yani mesela şimdi bakalım.
Bakın doksan beş altmış beş oldu. Önce yüzden beş çıkarttık. Sonra otuz çıkarttık. Sonra altmış beşi artı artı yaptık ama hala altmış beş yazdı. Sonra bir arttırdı. Bunu yaptıktan sonra altmış altı oldu. Buraya geldiğinde de altmış altıyı bir arttırıp yani altmış yedi yapıp onu yazdı. Umarım anlaşılmıştır. Ee, bunu da zaten kurs boyunca kullanacağız. Kullandıkça daha da rahat anlaşılacak. Çok da uzatmaya gerek yok bence burayı. Sadece son bir şeyden daha bahsedeceğim. O da normalde bu artı e, toplama işlemi sadece aritmetik işlem olarak düşünüyoruz. Ama C Sharp'ta bunun bir anlamı daha var. Mesela iki tane metni, iki string'i yani birbirine eklemek için de kullanılıyor. Yani şunu demek istiyorum. Mesela e, string mesaj diyelim eşittir. Mesela mesaj. Sonra buna mesaj artı eşit mesela devam ediyor diyelim. Şimdi bu ne anlama geliyor? Mesaj text'ine artı eşit, yani buna bir e, text daha eklemek istiyorum. Devam ettirmek istiyorum. Sonrasında istediğim e, text'i tekrar yazınca bu sefer mesaja, mesajın içindeki değere bir de onu ekliyor, yeni değeri. Yine isterseniz debug log'da bakabiliriz. Bakın mesaj devam ediyor diye çıktı. Çünkü mesajın ilk değerine sonradan başka bir değer daha ekledim. Aynı toplama işlemi gibi. Operatörler kısaca bu şekilde ama ilerleyen bölümlerde kalan operatörlere tek tek bakacağız zaten yeri geldikçe.